Evet, başla. Herkese.
Herkese merhaba.
Bugün
Bugün
elmalı
elmalı kek yapacağız.
Evet, bugün Mustafa ile elmalı kek yapacağız. Şimdi malzemelerimizi bir gösterelim. Mustafa, bu ne? Mandalina suyu.
Mandalina suyu.
İki tane mandalinanın suyu.
Evet.
Sıktık bunları, değil mi?
Sıktık sen.
Bu ne?
Şeker.
Evet. Bu?
Yağ.
Bu ne?
Yoğurt.
Bunlar ne?
Yumurta.
Kaç tane, say bakalım yumurtaları.
Bir, iki, üç, dört.
Kaç yumurtaymış?
Dört tane yumurta.
Evet. Burada neler var?
Elma.
Kaç tane elma vardı?
Kaç tane?
İki tane elmayı soyduk. Böyle küçük küçük doğradık. Ve bir tane vanilya.
Vanilya.
Bir tane kabartma tozu, göster bakalım.
Kabartma tozu.
Evet. Şimdi koyalım onları şu yan tarafa. Bir de unumuz olacak, değil mi?
Evet. Suyu.
Şimdi ne yapıyoruz? İlk önce şekeri buraya döküyoruz.
Tamam.
Dök bakalım. Süper. Evet, boş alanları ben alayım Mustafa. Yer kaplamasın sana. Şunu da şöyle yapalım. Evet. Güzel. Sonra bir bardak yağ. Yavaşça. Evet, şöyle. Evet, evet, harika. Çok güzel.
Ama ne altına döktüm?
Evet. Şimdi biraz bir bardakta neyimiz vardı?
Yoğurt.
Yoğurt al bakalım. Şunu al bardağa. Oo, harika. Ben sana birazcık yardım edeyim şöyle. Hı. Bunları şimdi, hayır, onu sonra dökeceğiz ya. Bunları bir karıştıralım Mustafa. Hadi bakalım.
Dur ben.
Karıştır bakalım. Yardım etmemi ister misin biraz?
Hayır.
Hadi bakalım. Ben de şununla karıştırayım. Birlikte karıştıralım. Evet.
Sana diyorum ha.
<laughs> Hadi bakalım.
Acaba kim yapacak?
Acaba kim yapacak?
Aa, sana diyorum ha.
<laughs> Evet. Ben birazcık hızlı sana yardım edeyim mi şununla?
Hayır.
Evet. Sonra sen gene yeniden yap, tamam mı?
Ne, ben yine de yapayım?
Evet, karıştır sen biraz şimdi. Karıştır, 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 karıştır.
Oo, gayet güzel oldu. Değil mi? Evet. Şimdi ne yapıyoruz Mustafa? Bundan birazcık şu bardağımızın içine alacağız.
Evet.
Hadi bakalım, ben biraz sana yardım edeyim burada.
Neden ayı?
Çünkü kekin üstüne dökeceğiz ondan. Değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi yumurtaları da kıralım mı Mustafa içine? Nasıl kıracağız hadi bakalım.
Evet. Ben dökerim.
Tamam. Şimdi bak ben şuraya şöyle yapıyorum. Ya da şöyle ikisini birden tut kıralım. Şunu da tut. Birlikte yapacağız, tamam mı? 1, 2, 3. <laughs> Evet. Kabuklarını şimdi içinden alacağım sana. Evet.
Kabuk.
Bunu da aldık. Tamam. Bunu da şimdi şöyle yapıp kıralım. Dur. Al bakalım.
Hayır sen. O ben.
Ben mi tutayım? Evet, iyi tut. 1, 2, 3. Evet.
Ne olmadı?
Hı. Senin onu da şuraya vuralım. Evet, vur. Dur şöyle. <laughs> Evet, bir daha. 1, 2, 3. Evet. Bu yumurtaları yıkamıştık biz önceden.
Dur ben.
Aç bakalım. Aç şimdi. Aç. Aç. Evet. Şimdi şuraya koyabilirsin. Hı hı. Bunu da şuraya vuralım. İyi tut. Evet. Bunlar da döküldü. Şimdi ne yapıyoruz? Bununla karıştırıyoruz. Karıştır bakalım Mustafa. İyice karıştır. Karıştır, karıştır. Çok güzel. Arada havluyu ellerini silebilirsin. Hı? Tamam. Şuradan kenara koyuyoruz. Karıştır. Ay, onun içine doğru değil, biraz kenara.
Dur ben. Bir de bakayım bakayım ya.
<laughs>
Sana tapıyor var. O sana tapıyor var.
Bana mı çarpıyorsun? Oo. <laughs>
Biraz dikkatli. Sen de bana tapıyorsun.
Evet, ben de sana çarpıyorum. Evet, evet, evet. Hadi bakalım, hadi hadi. Birazcık da şunu da ben hızlıca karıştırayım mı? Sonra sana tekrar vereyim. Evet, hızlıca hızlıca karıştırdım, karıştırdım.
Yeter, yeter, yeter.
Yeter mi?
Evet.
Tamam. Dur bakalım, şurada kabuk düşmüş. Onu da alalım.
Onlar da kabuk.
Evet. Şimdi mandalina suyunu dökebilirsin içine.
Tamam.
Mandalina suyunu birazcık tat vermesi için koyduk. Evet, dök bakalım içine. Çok az. Evet. Şimdi karıştır bakalım. Karıştır, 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 karıştır.
Evet, biraz yardım edeyim sana. Şöyle.
Evet, ben hızlı karıştırdım.
Evet, sen hızlıca karıştırabiliyorsun zaten.
Sen de Sen de karıştırdın.
Çok nefis olacak. Evet, karıştırsan ben sana un vereceğim şimdi. Karıştırmaya devam et. Evet. Şimdi onu kenara bırak. Şuraya bırakabilirsin. Şöyle bırakıyoruz tatlım. Şimdi bir bardak unu dökelim. İyi tut bardağı. Evet. Bir tane daha vereceğim sana. Bir bardak daha un vereceğim sana.
Hı?
Evet. Dök bakalım. Ki şimdi bunu biraz karıştıracağız ama şimdi üzerine şunları da yapacağız.
Dur ben, onu ben de kadar.
Evet, tabii ki sen dök.
Bunu da ben de kadar.
Evet. Önce şu vanilyayı bir dökelim içine. Al bakalım. Şöyle karıştır, karıştır, karıştır. İyice çırp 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 çırp. Aferin, şuraya koyabilirsin onu. Şimdi biraz karıştıralım bununla.
Dur ben.
Evet, hadi karıştır bakalım. Çok güzel.
Ha, bunu hiç girmiyor. Hiç.
Evet. <laughs>
Ama ben ona girebilirim.
Hı hı.
Ama bu etraf batar.
Etraf batabilir, evet. Sonra temizleyeceğiz biz orayı. Biraz ben hızlı karıştırayım, sonra sana vereyim mi? Evet. Yardıma geldim Mustafa'ya.
Ben. Ya sen kaçırmışsın.
Evet. Karıştırdım hepsini. Şimdi sana tekrar vereceğim.
Hepsini kaçırdım tamam.
Evet, al bakalım. Karıştırmaya devam et. Devam et, devam et. Hı hı. Ve bir bardak daha un.
Dur ben.
Şimdi şunu da katacağız. Bu ne? Hamurun kabarması için kabartma tozu, değil mi? Dur.
Evet, bunu da ben.
Evet, dök bakalım şimdi sen. İyice çırp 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 çırp. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Harika. Şuraya koyabilirsin. Bir elinde şunu şurayı tut. Evet. Hı.
Ama ya.
Onları yıkayacağız sonra. Oo, çok güçlüyüz. Biraz yardım.
Evet.
Süper, süper.
Süper, süper. Evet. Yeter. Tamam değil.
Dur, dur, dur. Dur bakalım birazcık.
Biraz ne yapacağız?
Birazcık süt katabilirim ben ona Mustafa.
Ben.
Birazcık. Evet.
Biraz da ben.
Dur bekle, bekle. Hı. Evet.
Sonra da.
Karıştıralım biraz daha.
Dur ben.
Hadi bakalım karıştır. Yardım. Birazcık yardım. Sonrasına tekrar vereyim.
Ben şurası bir hamurda.
Evet, birazcık burası hamur olmuş değil mi? Sürme yüzüne tatlım. Un olacaksın, her tarafın un olacak. <laughs>
Neden?
Evet, karıştır biraz daha. Sor Mustafa ne yapıyorsun de.
Mustafa şu an ne yapıyorsun?
Elmaya kek, sonra pasta yapıyorum ha.
Elmalı kek ve pasta mı yapıyorsun?
Evet.
Bunu sen mi yapıyorsun tek başına?
Hepsini yapıyorum ha.
Aferin sana. Ben gidiyorum.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, sen karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştırdım.
Karıştırdın mı? Ben buradan kek kalıbını alacağım şimdi. Kek kalıbına dökeceğiz onu.
Dur ben.
Evet, sen karıştırmaya devam et.
Neden de?
Karıştır, karıştır, karıştır sen. Karıştır. Sen karıştırmaya devam et.
Düzeltiyorum ha.
Tamam.
O.
Evet. Böyle bir kek kalıbımız var. Böyle bir kek kalıbının içine karışımımızı dökeceğiz. Sen karıştırmaya devam eder misin Mustafa? Karıştır, devam et. Evet. Ben şimdi birazcık kalıbımızı yağlayacağız.
Dur ben.
Evet, sen yağlayacaksın. Bekle. Hı.
Şimdi ne yapıyoruz? Bak, kalıbımızın içine çok az yağ koyduk. Şimdi ben bunu böyle çekiyorum. Sen bunu böyle şuralarına böyle yapıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Yardım ediyorsun sen. Hadi bakalım. Yavaş yavaş.
Suya.
Evet. Oraya da. Her yere. İyice karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Her yere sürüyorsun.
Biraz sürdüm var.
Sürdün mü her yere?
Biraz biraz benim dinleme.
Evet, yardım etmemi ister misin kalan yerler için?
Yok.
Şuralarda biraz kalmış sanki. Şöyle birlikte bak, şöyle yapalım. Sallama. Sallamıyoruz masayı tatlım. Evet.
Her tarafım.
Her tarafın un oldu.
Ama güzel de ama oldu.
Öyle. Yüzünde yok un. Bazen yemek yaparken olabilir ya da pasta yaparken öyle şeyler olabilir Mustafa. Gayet normal. <laughs> Ne oldu? Evet, çok güzel bir elmalı pasta yapacağız biz. Çok güzel.
Ne yapıyorsunuz? Hı, tamam, ne hiç sorun yok.
Dur dur ben.
Evet.
Dur ben.
Al bakalım. Sür. Hı? Çok güzel, harika.
Biraz biraz dinliyorum ben.
Evet. Şimdi karışımı oraya dökmemiz gerekiyor Mustafa.
Neden kalkacağım?
Bunu kalıbın içine dökeceğiz. Kalıbın içinde güzelce olacak. Evet. Şöyle yapalım. Bak her tarafa geliyor, görüyor musun? Dur.
Ama biraz arkanda vurayım.
<laughs> Bak yere damlayacak, yapma.
Biraz şuraya damladı.
Evet damladı çünkü sen öyle yaptın. Dur. Şöyle çevireceğim ben Mustafa. Şöyle çevireyim. Evet.
Panda oraya da.
Hı hı.
Oraya geliyor.
Oraya birazcık evet bulaştı. Olsun, önemli değil. Hiç önemli değil.
Evet.
Tamam.
Tamam yeter yeter.
Yeter mi?
Evet yeter.
Niye? Bir an önce pişsin de yiyelim mi diyorsun?
Evet.
Evet. Şimdi bak ne yapacağız. En güzel yerine geldik Mustafa. Şimdi bu elmaları şöyle yerleştireceğiz. Şimdi bir tane elma alıyorsun sen. Beni takip et. Al oradan bir elma. Ben böyle koydum. Sen de yanına koy şuraya.
Dur.
Öyle değil. Bak şöyle şuradan, şuradan, şuradan.
Ama ben oraya koymak istemiyorum.
Nasıl koymak istiyorsun?
Ters.
Tamam, koy bakalım öyle. Tamam. Ben de böyle koyacağım. Sen nasıl koyacaksın bakalım. Hadi. Böyle bak. Şöyle şöyle koyuyorum.
Ben oraya koymak istemiyorum.
Nasıl koymak istiyorsun? Sen öyle koy. Tamam. Sen de gayet güzel koydun.
Elmaya yemiyor.
Evet.
Sonra bir soyayım. <laughs> Su ne?
Neresi?
Bu?
Elmanın minicik bir parçası. Yenebilir. Hadi bakalım devam et. Şöyle koyalım mı Mustafa?
Hayır, oraya koymak istemiyorum.
Tamam. Süper. Ben de şöyle koyayım şöyle.
Ay.
Olabilir onlar. Hiç önemli değil. Yıkayacağız elimizi. Atmıyoruz Mustafa. Atma, güzel koy. <laughs> Atmıyoruz dedim.
Hayır koydum.
Koydun mu? Tamam.
Bak atmadım ama.
Atmadın. Tamam tatlım. Yiyebilirsin. Evet.
Dur sonra da. Dur sonra dayım.
Ye. Tamam. <laughs> Onu yiyebilirsin artık.
Hı?
Yiyebilirsin artık.
Bunu yiyebilir.
Tabii ki yiyebilirsin.
Neden anne?
Ye.
Birazcık da bana ver. Birazcık da bana ver. <laughs> Tamam. Bakalım şimdi kekimizin son halini gösterelim şöyle. Değil mi? Güzel görünüyor kek. Ne dersin Mustafa? Oldu mu?
Neden? Oldu.
Güzel oldu mu?
Güzel oldu.
Hadi pişirelim şu keki de bir an önce yiyelim.